etme. Ekip sağlam, rahat ol. Bize güven, sonuna kadar arkandayız. Herkes çene, biz icraat yapıyoruz. Keyfine bak. Bombardımanlarımıza devam ediyoruz. Herkes seninle ilgili yapması gerekeni yapıyor. Yeni bir sayfa açtık, King of Utopia diye.
Oğlum siz nasıl insansınız?
Ütopya'nın kralı. Teşekkür ederim. Aşıklar ve King'in listesi ortak, beraber anarsan seviniriz. Tabii ki her zaman Lisandrolar ve diğer Serkan sayfalarına ortak hareket ediyoruz. Kocaman öpüyoruz seni. Bu sayfayı açtığınız için Selim abi Fidem'e sonsuz ama sonsuz teşekkürler ederim. Hemen buraya devam ediyorum. Sanırım bir 10 dakikamızdan az kaldı gibi bölündüğü için.
Tam 10 dakika. Yok, bölünmeli bitti.
Tamam.
10-15 dakika.
Tamam. Mustafa İstek, Lisandro Samet, Sadi Ertuğ, Gözde Güler, Sultan Gözde Şahin, Nalan Çağlar, Helin Kılıçtepe, Özkaya, Selim Nayır, Filiz Nayır, Pınar Beyazıt, Cansu Kavasoğlu, Sadi Ertuğ, Gözde Güler, Atilla Sevim, Ütopya şampiyonu Serkan Ercan. Cansu Kavasoğlu, yüreği güzel adam, her şey çok güzel olacak. Sen içeride, biz dışarıda. Daha yolumuz var. Biz hep yanındayız. Her zaman olduğu gibi her şeyin farkındayız. Kendini önemse, hiçbir şeye kafanı takma demiş. Çok teşekkür ediyorum Cansucuğum. İyi ki varsın. Ne demek istediğini çok iyi biliyorum. Bana yollamış olduğunuz hediyeler, inanın burada neşeme neşe, ömrüme ömür katıyor. Yollayacağınız herhangi küçük bir not, kağıt parçası bile benim için çok kıymetlidir. Hiçbir şeyin büyüğüne, değerine, görkemlisine ihtiyacımız yok. Bizim gönüllerimiz bir olduktan sonra biliyorsunuz her şey daha kolay. Sadi Ertuğrul Samsun, Ütopya'da anlam katan güzel insan. Seni dışarıda destekleyen kocaman yürekli sevenlerin var. Yürüdüğün yolda olduğun gibi devam et. Sonuna kadar arkandayız. Sevgiler. Çok teşekkür ediyorum. Gözde Güller, yarışmanın gerçek ve güzel yürekli adamı. Sen hep gül ve kendini önemse. Bizim için çok değerlisin. Dışarıda kocaman kenetlenmiş, sadece senin gibi doğruları savunan bir aileyiz. İyi ki varsınız diyorum. Atilla Sevim Erzincan, Atilla abicim Erzincan'a, sana, ailene, evlatlarına ve tüm hemşerilerime kocaman selamlar. Sonuna kadar arkandayız. Bu arada bir çift göz daima üzerinde. Eyvallah Atilla abi. Seni gördüğüm, tanıdığım için, hayatımda olduğun için ve İstanbul'a kadar zahmet verip benimle gelip vakit geçirip sohbet edip duygularını, düşünceni, sevgini, yüreğini benimle paylaştığın için sana ömrümün sonuna kadar minnettar kalacağım. Bütün Erzincan'a selamlar olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Dün deprem vesilesiyle tabii ki Erzincan'ı da dedemi de andım. Erzincan'da depremi iyi bilenler yıllar ama yıllar önce ailesini kaybedip öksüz yetim büyüyen insanlar ki dedem bunlardan bir tanesidir. 11 yaşında tüm ailesini, sülalesini kaybederek İstanbul'a gelip Darüşşafaka'da eğitim görüp kendini bir yerlere getirmiş. Bugünlere kadar da Babamı, amcalarımı yetiştirip benim gibi torunlara vesile olmuştur. Hepinizi ama hepinizi yürekten selamlarım. Ütopya Kafe Grubu admini Nermin Hüseyinova Azerbaycan. Sekom yüreğinin güzelliği yüzüne yansımış abim. Dik duruşunu hiç bozma. Biz hep arkandayız. Seni destekleyen bir ordu var. Bizim şampiyonumuz sensin. Kim ne derse desin biz gerçeklerin hep ama hep farkındaydık. Max Murat Hamburg, Serkan'a verdiğim bayrağı hala saklıyor mu demiş. Abi hala bayrağını saklıyorum. Usulüne uygun katlı bir şekilde olması gerektiği yerde ömrümün sonuna kadar da saklayacağımdan adım gibi eminim ve adım gibi de emin ol. Duygu Çetinkaya Işıkkaya ve eşi Ahmet Işıkkaya çok selamlar. Gazete arşivini açıp açıp okuyorum. Seni çok seviyoruz dostum. Çok ama çok değer. Teşekkür ederim. Beni onurlandırdınız. Duygu Diker Salman, seni kocaman öpüyorum. İyi ki varsın. Neler söylemeye çalıştığını duyar gibiyim. Feride Can günaydın. Günaydın ailesi. Ferican'ı da öpüyorum. İyi ki varsınız. İnşallah çıktığımda tekrardan oturur, konuşur, güzel, hoş sohbetler ederek kahkahalar, birlikte kahkahalar. Nesim Razon, Berin Taşkıran. Nesim abi, Berin abla iyi ki varsınız. Kıymetli ama kıymetli insan. Moruk, inan özleniyorsun. Kral bir insansın. İnşallah çıktığımızda birlikte maçlara gideriz.
İnşallah.
Biliyorsun. Babasın. Beyza Keser Ankara, abicim içeride ne olursa olsun sen kafanı takma, dışarıdaki ailen gitgide büyüyor. İnşallah birinci olacaksın. Human being. Devamlı övgü insanın kendisini kaybetmesinden başka bir işe yaramaz. I hope you got what I really, I really meant. Etrafındaki peşin hükümlüler yığın halinde. Akıl ile yargılama ise yavaşça gerçekleşir. Geçimsizlik, düşmanlık ve nefret nosyonları aşk ve dostluktan doğar. Seni zincirlere çevrelemeye çalışanların önünde sonuna kadar engeliz. Değerini bil aslan parçası Leon Love. Arkandayız. Aslan gibi varsınız. Buradan Naya, dostlarıma, Cüneyt'e, Özlem'e, Ras Memo'ya, Ras Neco'ya, bütün regi severlere, dostlarıma sonuna kadar sevgiler. One love, one heart, one destiny. Biliyorsunuz hepimizin yüreği bir, hepimizin amacı bir, hepimizin gittiği yol bir. Gamze Taşkıran Ardahan, Serkan abim her zaman senin yanındayız. Sonuna kadar destekçiniz. Seni çok seviyorum. Şampiyon Serkan Ercan. Serra Güner Zonguldak. Yalnız değilsin Serkan abim. Dışarıda seni destekleyen kocaman bir ailem var. Sevgiler. Çiğdem Cine İzmir. Sevgiler demiş. Çiğdemcim çok teşekkür ediyorum. Mustafa Can.
İstanbul kafede emeğin çok fazla. Sakın boş bırakma, orası senin ilk yuvan Seko kardeşim. Arkadaşlar kafeyi ben asla boş bırakmam. Orası benim bu Ütopya yarışma bitene kadar da son yuvam olarak kalacaktır. Ben kafeye bakarım. İstanbul yolun hep açık olsun. Seni çok seviyoruz. İlk gün ve son güne kadar yanındayız. Dönüşüm muhteşem oldu. Final senin hakkın. Mehmet Yılmaz İstanbul, Tuğçe Samsun. Kral bu yolda her zaman yanında olacağım. Duruşundan ve kendine seçtiğin yoldan asla vazgeçme. Seni çok seviyorum. Merve Deynes Konya, koca yürekli insan. Böyle devam et, sonuna kadar yanındayız. King of Kings, Lord of Lords, Emperor of belki Ütopya Serkan Ercan. Seta Schmidt, Seta abla demiş ki daima yanındayız. Sen bizim için artık Ütopya'nın kralısın. Seni çok seviyoruz demiş. Burada bir söz yazmışsın. Ben bu sözü kullanırım abla. Haberin olsun. Ama zamanı ve yeri geldiğinde sözün anlamı vardır. Merve Yılmaz, Serkan sana olan desteğim, seni seviyorum. Burcu Okutan, Konya seni ve Bahadır'ı çok seviyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Aleykümselam.
Allah Bahadır'ı da Ütopya'dan inşallah eksik etmeyecek diye düşünüyorum.
İnşallah.
Sibel Can Kurtaran Hollanda, duruşuna ve kendini bozmadığın için seni sevenler her gün çoğalıyor. Dağ gibi, kapı gibi arkandayız. Biz de kapı gibi buradayız. Can Pekin Adana, aslansın sen Seko, şampiyonluk hakkın, hiç canını dışarıda seni en güzel şekilde temsil ediyoruz. Burada gazetelerin gerçekten süper. Sadece öylesine bir iş gibi görmeyip bize değer vererek emekle hazırladığın çok belli. Kaliteli adam her yerde kalitelidir. Şebnem Sıva, Azerbaycan, Ütopya'nın şampiyonu Serkan demiş. Melek Doğru Söz Ankara, seni seviyoruz koca yürekli adam.
Abi.
Arkadaşlar son bir tane seçip okuyacağım. Son okuyacağım çünkü zamanımız bugünlük bitti. Zeynep Karaca Sakarya, Hande Sevinç Bahadır'ın memleketinden selam söylemiş.
Erzurum'a sevgiler, saygılar.
Erzurum'a, Erzincan'a, memleketlerimize kocaman selam. Biz Türkiye'ye mal olmuş Türkiye'nin evlatlarıyız. Bizim büyüdüğü, kanımızın bağlı olduğu özel iller olsa bile biz buralara mal olmuş çocuklar olarak İstanbul'dan Kars'a, dünyadan Mars'a diyoruz. Gerçekten her ilde bizi destekleyen, seven insanlar var. Son olarak Zeynep Karaca Sakarya'nın abi Semiha ile Peru'nu özledik neredeler demiş. Semiha ile Peru'nu merak etmeyin. Biz Semiha'yı her gün burada tefe koyup oynatıyoruz. Siz birkaç gazete alırsanız çocuk çok zor durumda arkadaşlar. Belki hani birkaç hafta elenmez de kurtarır. Allah hepinizden razı olsun. Allah sizleri bizim başımızdan eksik etmesin. Emeklerinizin sonsuz olduğunu biliyoruz. Dışarıda vermiş olduğunuz mücadeleyi biz dışarıdan geldiğimiz için ne kadar anlamlı olduğunun farkındayız.
Gerçekten ama gerçekten sabahlayan insanlar, gerçekten maddi imkanlarını zorlayan insanlar. Burada Doğan adında bir öğrenci kardeşim bana aynı şekilde bir not yazmış. Abi demiş, ben İzmir'den, ben Doğan'la görüştüm. Bir genç arkadaşım, ondan sonra yetenekli de bir çocuk ve sporcu bir çocuk. Burada arkadaşlarımla seni destekliyoruz ama biz öğrenciyiz. Gerçekten gazete alacak paramız yok. Arkadaşlar, beni destekleyen gönülden bağlı olmuş, belki binlerce gazete alamayacak durumda olan insanlar var. Siz gönlünüzü bana bağladıktan sonra gazete bu işin teferruatı. Sizin gönlünüzün bize bağlı olması buradaki en kıymetli unsurdur. O yüzden size sonsuz teşekkürler. Siz hiç gazete alamıyorsunuz diye canınızı sıkmayın. Biz çünkü böyle şeylere takılacak kadar küçük hesapların peşinde olan insanlar değiliz. Burada bir not var. Güllerle geldi. Sana en büyük hediyemiz Ütopya şampiyonluğu olacaktır inşallah. Sen içini ferah tut. Dualarımız ve oylarımız seninle, Ütopya'nın aslan yüreklisi. Kafe Aşıkları 776 üyesinden. Hakkınızı helal edin. Nasip neyse yaşarız. Hak eden inşallah alır. Biz üçüncülüğe, beşinciliğe, birinciliğe takılmıyoruz. Ben yıllar boyunca arkadaşlar müsabakalara gittim. Ben en fit olduğum zaman da derece alamadım. En iyi olmadığım zaman da kürsü gördüm. O yüzden yarışmalarda her an her şey olabilir. Böyle şeylere takılmıyorum ama beni zaten oraya koyduğunuz için ben size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Burada biraz önce Bahadır benim adıma bir hediye teslim aldı. Ben şeyleri okuduğum için çok teşekkür ederim Bahadır kardeşime de, zahmet verdim ona.
Hiç önemli değil.
Ayşem Tür'den geliyor. 8, Seko seni çok seviyoruz. Baho'yla tatlı yiyin, tatlı konuşun. Sonuna kadar desteğimiz sana. Bahadır'la bana bu tatlıyı yolladığınız için size minnettarız. Birazdan çayımızı demler. Bu tatlıyı afiyetle inşallah yeriz. Açıyorum. Kusurumuza da bakmayın. Aslanlar gibi bize çilekli fondü yollamışlar. Birer tane alalım. Kardeşim afiyetler olsun. Allah sizlerden razı olsun. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Kesenize bereketi hep getirsin. Hiç eksik etmesin inşallah. Bizi burada böyle mutlu edip ne bileyim işte rızkımızı arttırıyorsunuz. İnşallah sizin de hiçbir zaman mutfağınızdan hiçbir şey eksik olmaz. Allah olmayanlara da versin. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Amin. Aynı zamanda tatlı için de çok ama çok teşekkür ederiz. Allah ne muradınız varsa nasip etsin. O zaman biz de sizi bir mutlu etmek amacıyla. Abi yedin mi?
Dur bir tane daha atacağım. Dayanamadım. Çok iyi geldi.
Tamam, o zaman hemen at.
Ne söylüyoruz?
Sen at şimdi, bak ben söyleyeceğim.
Ne geldi gene aklına?
Yok, her zamanki olan var.
Ha.
Şöyle güzel.
Dur.